Merhabalar dostlar, arkadaşlar 22 Ekim 2025 sabahleyin seans açılmadan önce geldi arkadaşlar. 9'u 30 geçe kamu aydınlatma platformuna Dof Robotik Sanayi AŞ'den yeni iş ilişkisi özet bilgi sözleşme imzalaması. Bu haber bile arkadaşlar bakın yanlış hatırlamıyorsam 5-6 ülkeyle beraber yapılan bir anlaşma ile beraber hala hisse bugün %5.65 ile değer kaybına devam ediyor gözüküyor. Zirve yaptıktan sonra aşağı süzülmeye devam ediyor. Yaklaşık olarak arkadaşlar 7-8 gündür veya 2 haftadır aşağı doğru zirve noktasından süzülüyor. Hatta halka arz fiyatına doğru yavaş yavaş geliyormuş gibi gözüküyor. Bakalım ne olacak. Şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir diyor haber. Şirketimiz 22-26 Eylül 2025 tarihleri arasında Barcelona, İspanya'da düzenlenen IAAPA Expo EMA 2025 fuarına katılım sağlamıştır. Buraları geçelim. Satış gerçekleştiren ülkeler arasında Amerika, Çin, İngiltere, Macaristan, Özbekistan, Belçika ve Brezilya yer almakta. Bakın 7 düvel var arkadaşlar. 7 tane ülke var ve hisse şu anda %5 nokta bilmem kaçta ekside. Ayrıca Dof Robotik sektörün en prestijli ödüllerinden biri olan kabul edilen IAAPA Brass Ring Award ödülünü kazanmıştır. Fuarda gerçekleştiren satışların gelir ve karla etkileri teslimat ve faturalama süreçlerine bağlı olarak ilgili dönem finansal tablolarımıza yansıtılacaktır diyor. Hayırlısı olsun. Arkadaşlar hisse bir ara %4 %5 artıdayken ondan sonra lambur lop aşağıda %5'in üzerinde değer kaybetti. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.